Bir.
Evet arkadaşlar, yeni programa hoş geldiniz. Bugün zayıflamayı anlatacağız arkadaşlar. Çok önemli formüller vereceğiz. Evde yapabileceğiniz çok kolay bir karışım arkadaşlar. Bu nedir? dokuz artı üç. Yıllardır bizim Aktar'ın paket olarak sattığı dokuz artı üç. dokuz artı üç ne demek? Onu açıklayalım ilk önce. dokuz tane ödem sökücü bitki, üç tane yağ yakıcı bitki. Bunlar kendi sizin tercih edebileceğiniz bitkiler arasındadır. Masamızı donattık arkadaşlar ve bitkileri size anlatacağız. Programımızda böyle size paylaşmış olacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, zayıflamanın en önemli vazgeçilmez olayı elma sirkesi. Gördüğünüz gibi Türkiye'de ilk defa üretilen içilebilir elma sirkesi arkadaşlar. Bu bizim Aktar'a ait bir slogan ve bu sirke içilebiliyor. Bu birinci anlatacağımız. Arkadaşlar, zayıflayamamanın üç tane ana sebebi vardır. Bir, tiroid bezde problemi olanlar, yavaş çalışanlar zayıflayamazlar arkadaşlar. İki, yeme ile ilgili özellikle sindirim problemi olan insanlar, hareketsiz insanlar zayıflayamaz arkadaşlar. Üç, yine gizli şeker problemi olan arkadaşlarda da zayıflama sıkıntısı gündeme gelmiş olur. Mutlaka gizli şekeri araştıracağız arkadaşlar. Bilemiyorsak gidip bir analiz yaptırarak, gizli şeker testi yaptırarak zayıflama ile alakalı kendimizi mutlaka bilgi sahibi etmiş olacağız arkadaşlar. Biz burada verdiğimiz genel anlamda bir formül. Yılların tecrübesini sizlerle paylaşacağız. dokuz artı üç arkadaşlar. dokuz artı üç. dokuz ödem sökü, üç yağ yakıcı bitkimiz. Arkadaş, dokuz ödem sökücü bitki hangisidir? Biberiye, yeşil çay, kırk kilit, hibisküs. Bu tarafa geçiyoruz. Mersin yaprağı, siyah limon, açlık otu, mısır püskülü. Evet arkadaşlar, bunlar bir kısım olarak ödem sökücü, yağ yakıcı bitkiler. Ve burada da neyimiz var bizim elimizde? Beyaz çay adlandırılıyor. Papatya, yine kiraz sapı. Bunlar da yine aynı şekilde yağ yakıcı, ödem sökücü bitkiler arkadaşlar. Biz burada üçü nasıl ayırıyoruz? Arkadaşlar üç tane bunları saydığımız dokuz artı üçün üzerinde siyah limon, e, top yasemin, bununla bir de bir de aroma olarak da portakal olarak kullanabilirsiniz. Yine şeker olarak da stevia bitkisini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir formülasyon yaptığınız zaman da zayıflamada size yardımcı olacak özel bir uygulama arkadaşlar. Unutmuyoruz. dokuz artı üç. Neyimiz var? Hemen tekrar hatırlayalım. dokuz tane yağ yakıcı ya da ödem sökücü bitkimiz, üç tane yağ yakıcı. Arkadaşlar bunları değiştirebilirsiniz ama üç yağ yakıcı bitkimiz hangisiydi? Bir siyah limon. Yine beyaz limon da var arkadaşlar. Birazdan onu da alacağız oradan. Getirecekler arkadaşlar. Beyaz limon. Ee, yine mısır püskülü. E, top yasemin. Bunları biz ne yapıyoruz? Yağ yakıcı olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Bizde beyaz limon, siyah limon kuru olarak var. Bir de yine metabolik problemler için açlık otunu kullanıyorsunuz. Ama genel anlamda vücuttan ödem sökücü bitkilere baktığımız zaman biberiye, kırk kilit, yeşil çay, hibisküs artı mısır püskülü, kiraz sapı, bunlar yine size özellikle baktığınızda ödem sökücü bitkiler. Arkadaşlar bu beyaz limon, bu siyah limon. Biz belki siz kullanmıyorsunuz ama biz karışımlarda kullanıyoruz. Belki ilk defa adını duyuyorsunuz ve ilk defa görmüş oluyorsunuz. Bizim Aktar farkıyla beraber sizlere böyle bir şey hazırlamış olacağız. Hemen ben çayımı yapayım. Arkadaşlar ölçü bir tutam. Şu şekil mersin yaprağımızı atıyoruz. Hemen açlık otumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar az bir şey hemen yeşil çayımızı atıyoruz. Hemen hibisküsümüzü alıyoruz. Hibisküs bol olsun. Şekeri de düşürür. Biberiyemizi koyuyoruz. Aynı şekilde. Hemen canlı şekilde yapıyoruz. kırk kilit bitkimiz arkadaşlar. Bunu sökmek, dağıtıyoruz böyle. kırk kilit bitkimiz. Hemen beyaz limon, siyah limon, papatyamız, kiraz sapımız, mısır püskülümüz. Arkadaşlar dokuz artı üç formülünü sizlere yapmış oluyoruz. Hemen hızlı bir şekilde suyumuzu alalım. Suyumuzu götürelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Sizlere zayıflamada destek olan e, formülümüzü vermiş oluyoruz. Suyu getirelim, hemen koyalım. Demlemesini yapsın. Hemen bardağımıza boşaltalım. Göstermiş olalım. Evet, hemen suyumuzu alalım. Evet arkadaşlar, suyumuz da geldi. Hemen suyumuzu dolduruyoruz. Nasıl yapıyoruz? Atıyoruz arkadaşlar bunu. Demlemeyi yapıyoruz. Şu şekilde hemen bastırıyoruz arkadaşlar. Bak göreceksiniz. Ben hızlı yapıyorum. Video zamanı yok. Siz onu daha böyle bir şekilde koyarsınız. Bekletirsiniz. Hemen bardağımıza döküyoruz arkadaşlar. Şöyle çayımızı yaptık, demledik. Bakın sular demlenmeye başladı. Renk vermeye başladı arkadaşlar. Bakarsanız bakın renk gelmeye başladı. Ben erken hareket ediyorum. Siz daha bakın biraz daha daha koyulaşmaya başladı. Hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Demleme usulü yapıp bardağımıza döküyoruz arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bardağımıza döküyoruz. Zayıflama çayımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ben erken demledim. Bunu renk olarak daha da renk verecek. Bitkiler daha henüz daha toplanmadı. Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Zayıflama çayı yapmış oluyoruz. dokuz artı üç çayımızdan sakın vazgeçmeyin. Bu senenin artık favorisi diyelim. Mercedes'i diyelim. Bu senenin favori ürünü dokuz artı üç. Bizim aktardan istemeyi unutmayın. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.